Alican.
Bana ne?
Alican dur bir saniye Alican atma. Kuzey Berk görürse çok sinirlenecek. Ya. Her yeri mahvetti, gördün mü? Kuzey Berk yine sinirlenecek. Yapma yapma. Biz de onun evine gidiyoruz. Alican'ın evini dağıtıyoruz. Biz de ona kışkırtma yapıyoruz.
Biz onları kıracağız. Her şeyi yapacağız, kıracağız.
Eyvah eyvah. Yine Alican geldi. Yine Alican geldi. Şimdi ne yapacağız? Of. Merhaba. Hoş geldin. Şimdi Kuzey Berk burada değil. Yani odasında Alican. Sonra ben geldiğini söylerim. Gelirsin, olur mu?
Bana ne ya? Hemen yaramazlığa başlayacağım.
Eyvah eyvah. Eyvah, hemen içeri girdi. Dur yapma dur. Yapma dur. Alican dur. Alican dur. Alican.
Bana ne?
Alican dur bir saniye Alican atma. Kuzey Berk görürse çok sinirlenecek. Yapma yapma. Her yeri dağıtıyorsun. Alican. Bak patlatma dur. Eşyaları, Kuzey'in eşyaları onlar hep bırak. Alican bırakır mısın lütfen? Alican biraz sakin ol. Her şeyi dağıtıyorsun. Bunlar olmaz, bunlar olmaz. Atma yerlere. Aa, kırılmasın. En sevdiğim uzaktan kumandası. Bak Kuzey Berk seninle küsecek ama Alican.
Bak şimdi.
Sonic. Sonic'i çok seviyor. Neden böyle yapıyorsun ama Kuzey Berk seni çok seviyor. Böyle yapma. Dağıtma tamam mı etrafı? Alican lütfen dağıtma.
O zaman Kuzey Berk gelsin.
Tamam çağıracağım ama dağıtma, olur mu?
Olmaz.
Lütfen. Dağıtmadan bekle, ben Kuzey Berk'i çağırayım hemen, olur mu?
Tamam, toplayacağım.
Hadi gel içeride otur bekle, ben de Kuzey Berk'i çağırayım. Hadi gel içeri gel.
Ben bu odayı çok beğendim.
Tamam ben Kuzey Berk'i çağıracağım. Şimdi otur bekle sen, tamam mı? Kuzey Berk, Kuzey Berk, Kuzey Berk. Çabuk gel, Alican geldi. Kuzey Berk çabuk gel, Alican geldi. Yine her yeri dağıtmaya başladı. Çabuk gel.
Ama ben uyuyordum. Amcadan sevdim keşke.
Evet ama bir odanın halini gördün mü? Sen neler yaptığını biliyor musun? Ben dedim ki ona salonda otur bekle, Kuzey Berk'i çağıracağım ben. Ya. Her yeri mahvetti, gördün mü?
Şimdi bakacağım. En güzel oyuncaklarım.
Bütün oyuncaklarını attığı yere vurdu. Ben de <laughs> iyi misin Kuzey Berk? Ben dedim ama.
En sevdiğim oyuncaklarım kırmış.
Evet.
Ben ama dedim Kuzey Berk çok sinirlenir ve buna çok üzülür. Yapma dedim ama anlamadı Kuzey Berk. Bence ne yapalım biliyor musun?
Alican'ı gördüğümde evden dışarı atacağım. Bir daha eve gelmesine izin vermeyeceğim.
Ben annesini aradım, merak etme. Bak biz de onun evine gidelim. Bir dahaki sefere odasını, oyuncaklarının hepsini dağıtalım. Ne dersin?
Olmaz. Bugün gidelim. Sonra gizlice gelelim.
Bugün mü gidelim?
Evet.
Yani bugün bilmiyorum. Alican'ı önce evden göndermem gerekiyor. Ondan sonra gidebiliriz. Oyuncakların toplamasını söyledim ama toplamadı Kuzey Berk. Bu şekilde bıraktı. Annesi almaya gelecek onu.
Keşke gelmeseydi.
Neden? Sen mi götürmek istiyorsun?
Hayır da ondan oynayacaktım.
Ama oyuncakların hepsini dağıttı Alican. Bak Alican, ben sana ne söyledim? Kuzey Berk dedim, dağıttığın için oyuncaklarını çok kızdı. Yine gitti odasına.
Bana ne, bana ne, bana ne?
Sakin.
Hepsini alacağım, yırtacağım, kıracağım. Hem de gerçekten.
Hayır hayır. Kuzey Berk yine sinirlenecek. Yapma yapma. Neden atıyorsun yere Alican? Annem merak etmedi mi seni? Hadi hadi eve, hadi eve, hadi eve Alican, hadi eve. Yapma diyorum. Ay, Kuzey gelecek şimdi. Çok kızacak. Oyuncaklarını bırak, dağıtma. Ya bu ne kadar yaramaz bir çocuk ya. Kırma. Dur. Alican, Alican en sevdiği kırmızı arabası Kuzey'in. Alican artık yeter. Sağa solu çok fazla dağıttın. Oyuncakların hepsine zarar verdin. Hem annen aradı beni. Eve gitmen lazım. Seni merak etmiş.
Bana ne, bana ne? Ben eve gitmeyeceğim, bana ne?
Ama annen aradı, merak etmiş. Bak sonra yine gelirsin. Şimdi git, ben seni ararım. Kuzey Berk seni çağırıyor derim, gelirsin, olur mu?
Bana ne anneme, bana ne?
Ama merak etmiş annen seni. Eve gitmen lazım. Hadi gel gel.
Hayır.
Gel.
Hayır. Bana ne anne, bana ne anneme, bana ne anneme. Ben eve gitmeyeceğim.
Ne yapacağız burada eve gitmeyeceksen o zaman?
Ben...
Kuzey Berk de odadan çıkmıyor.
Yok, ama öf ya. Ben anneme gitmek istemiyorum.
Ama annen seni çok merak etmiş. Hadi gidelim gel. Hadi gidelim gel.
Hayır, hayır, hayır.
Hadi gel gidelim. Hadi gel gidelim.
Hayır.
Hadi eve gidelim gel.
Hayır.
Alican.
Hayır.
Lütfen ama hadi eve gidelim.
Hayır. Hayır.
İnanamıyorum, bir de bana bağırıyorsun. Anneni söyleyeceğim. Şimdi anneni arıyorum. Hemen hemen hemen. Bekle bakalım, telefonu alayım da anneni arayayım.
Hayır. Hayır,
Alo Leyla Hanım. Evet, Alican bizde. Gelmek istemediğini söylüyor. Ben merak ettiğinizi söyledim ama. Ha, tamam, hemen bekliyorum. Tamamdır. Şimdi anneni aradım, söyledim, seni almaya gelecek Alican. Bu yaptığın dağınıklığı da annene göstereceğim.
Uf, sonunda Alican gitti. Bu dağınıklık da bana kaldı.
Evet ama sonuçta bir şeyi kırmadan gitti. Bir dahaki sefere ne yapıyoruz? Biz de onun evine gidiyoruz. Alican'ın evini dağıtıyoruz. Biz de ona kışkırtma yapıyoruz.
Hayır, biz onları kıracağız. Her şeyi yırtacağız, kıracağız.
Kışkırtma yapacağız değil mi?
Evet. Kışkırtmada oyuncaklarını kıracağız, yırtacağız.
Evet ama artık buraları sen toplayacaksın.
Evet.
Of ya. Ama ben sana çok seslendim. Alican geldi gel dedim. Uyanıp da gelmedin Kuzey Berk. Ben ne yapayım?
Nereden arasam? Ah, aklıma bir şey geldi. Alo, Alican. Lütfen annen ne dedi nerede? Benim eve gel. Tamam mı? Tamam, tamam.
Yine mi Alican'ı çağırıyorsun?
Evet.
Alican her eve geldiğinde evi dağıtıyor. Kuzey Berk neden çağırıyorsun Alican'ı? Çağırma.
Alican ama akıllı olacaksın, tamam mı? Tamam mı? Yoksa seni evden tekrardan atarım, gelmene izin vermem. Tamam abi.
<laughs> Ben Alican'ın hep böyle akıllı olacağını zannetmiyorum ama hadi neyse. Sen buraları toplamaya başla bakalım.
Yok, ben toplamayacağım.
Sen de toplama sırası çünkü Alican dağıttı. Sen topluyorsun. Alican toplamadan gitti. Ben gidiyorum şimdi. Geldiğimde toplamış ol.
Arkadaşlar, tintine basmayı, yorum atmayı veya tintine basmayı hemen unutmayın.
Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yorumlarda buluşalım.
Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yorumlarda buluşuruz.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.